Merhaba arkadaşlar. Bu görsel dersimizde V B nokta net iki bin beş ile setup oluşturmayı göreceğiz. Ee, setup'ını oluşturmak istediğimiz projeyi ilk önce stüdyoda açıyoruz. Ben webmail e, projemi açtım. Bir önceki görsel dersimde anlattığım projeyi. Örneğin buna setup oluşturalım. Hemen File menüsünden Add New Project'e tıklıyoruz. Setup and Deployment'tan setup projeyi seçiyoruz. Buradan ismini giriyoruz. Web Setup. Gördüğünüz gibi Solution Explorer'a Web Setup isminde yeni bir proje eklendi. Bu tarafta Application Folder, Users Desktop ve Users Programs Menu adında üç tane klasör oluştu. Bunları kısaca anlatacak olursam, Application Folder e, programın yükleneceği dizin anlamına geliyor. Programın yükleneceği, yükleneceği dizine istediğimiz dosyaları e, buna e, klasöre tıklayıp yan tarafta sağ tıklayıp Add File dediğimiz zaman e, yani eklemek istediğimiz işte exe'ler, D L L'ler, e, programın çalışması için gerekli şeyleri bu şekilde atıyoruz. Yani örneğin veri tabanı uygulaması olduğu zaman veri tabanını da bu şekilde seçip Application Folder'ın içine atacağız. Exe'yi seçtik. Direkt e, kullandığımız e, proje içerisinde kullandığımız referansların falan eklenmesini istiyorsak da yine aynı şekilde sağ tıklayıp Add'den Project Output'a tıklıyoruz. Buradan Primary Output D L L'leri e, kapsayan seçeneği Primary Output seçiyoruz. OK'ye tıklıyoruz. Ve ekleniyor. Users Desktop masaüstü. Buna da sağ tıklayıp gene ilkten Users Desktop'a tıklayıp yan tarafta sağ tıklayıp Create New Shortcut dediğimiz zaman masa üstüne seçeceğimiz exe'nin kısa yolunu oluşturmuş oluyoruz. Örneğin masaüstü setup diyeyim. Gene program menüsüne de sağ tıklayıp Add Folder diyeyim. Yeni bir e, başlat programlara yeni bir klasör açsın. Ne açsın? Webmail Setup isminde bir klasör açsın. Bunun içine de gene kısa yolunu oluşturacağız. Exe'nin. Bu da e, başlat setup olsun. Bu şekilde. Şimdi Application Folder'a bir tane ikon seçelim. Yine Add File'den ikonumuzu seçtik. Ee, masa üstüne ve programlar menüsüne eklediğimiz e, kısa yolların ikonlarını buradan e, kısa yola tıklayıp Properties'inden ikona tıkladığımız zaman Browse diyoruz. Application Folder ikonu seçiyoruz. Bu ikon otomatik olarak ekleniyor. Gene aynısını başlat menüsündekine de yapalım.
İkonlarımızı da yerleştirdik. Yine projemizde tıklayıp e, description, burada bir takım bilgileri girebiliriz. Örneğin satıcı hakkında bilgiler, e, destek bilgileri gibi support bilgileri girebiliriz. Telefon, e, link şeklinde bilgiler girebiliriz. Gene e, setup yüklenirken işte hoş geldiniz, kabul ediyor musunuz, etmiyor musunuz gibi bu görünen e, yazıları projemize sağ tıklayıp View menüsünden burada görüntü tipini seçebiliriz. En çok kullanılan görüntü tipi User Interface. Bu şekilde sıralanıyor. <clears throat> Welcome. İşte burada Copyright Warning, copyright büyük dikkatini, işte programın bütün hakları Tepe yazılıma aittir şeklinde bunun gibi bilgiler e, bu şekilde değiştirilebiliyor gibi tüm e, pencereler için hepsini ayrı ayrı yapabiliriz. Örneğin progress, hani yükleniyor, dolma işareti görünsün mü görünmesin mi şeklini de bu değerlerle atayabiliriz. Her şey bittikten sonra, bütün bu e, yazılar, ayarlar bittikten sonra Build menüsünden Build Web Setup tıklayıp yani derlemesini bekliyoruz. Şu anda Startup başladı derleme işlemine. Evet, Build Succeeded. Hatasız bir şekilde programımız derlendi. Şimdi bunları kapatıp projemizin dizinine baktığımız zaman Web Setup isminde gördüğünüz gibi o proje oluşmuş oldu. İçine girip Web Setup'ı artık yükleyebiliriz. Gördüğünüz gibi bu yazıların hepsini değiştirebilirdik. Ben sadece bazıları birkaç e, özelliğini değiştirdim. Hoş geldiniz, kuruluma hazır mısınız? Programın bütün hakları işte aktif yazılıma aittir şeklinde. Next dedik. Direkt belirttiğimiz dizin geldi. Kabul ediyoruz dedik. İşte bu yazıları da değiştirebilirsiniz. Next dedik. Bunun görünüp görünmemesini değiştirebilirsiniz.
Evet. Programımız yüklendi. Gördüğünüz gibi kısa yola attığımız ikonlar ağaç simgesini aldı. Masaüstü setup ve programlar menüsüne Webmail Setup isminde başlat setup oluşturduk. Her ikisine tıkladığımız zaman programımız çalışacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi dizinimize bakalım. Aktepe yazılım isminde. İçine web setup. Gördüğünüz gibi exe'miz ve ikonumuz bu şekilde geldi. Tabi kullandığımız referanslar D L L'ler de içinde. Setup oluşturma işlemimiz bu kadar.